Herkese selam arkadaşlar. Ben Kaan Demirkuşak. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir figür inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün inceleyeceğimiz figür Mandalorian dizisinden Greef Karga figürü. İkinci sezon kostümü. Zaten birinci sezonun figürü çıkmadı birinci sezon kostümüyle. Gördüğünüz gibi Baby Yoda'nın ya da The Child'ın aynı şeyi, arka planı var burada da. Değişik hiçbir şey yok. Kutusu çok minik, şöyle bir yamuk geldi ama biz zaten kutudan çıkardığımız için figürleri çok sıkıntı olmayacak. Şöyle fotoğrafına bakalım. Gayet güzel duruyor. Şöyle yandan da baktıktan sonra bir tane tabanca görebiliyorum. Ekstra bir şey görmüyorum. O zaman hafif şöyle kameramızı aşağı eğip kabaklı dere bıçağımızı alıp yavaştan figürümüzü açalım. Şöyle şuradan şak. Şuradan da az bir şey. Bir saniye. Evet, biraz daha aşağı doğru yaptığımızda sonra çözülmüş olacak ve kutumuzu açacağız. Evet, figürümüzü şöyle güzelce çıkardık. Evet. Şöyle bir silahını çıkartayım diyeceğim. Silahın önünde bant var. Şöyle aldım. Silahını görüyorsunuz. Böyle netlesin bakalım kameramız. Evet. Greef Karga'yı da çıkartalım. Greef Karga. Öncelikle her şeyden önce şu plastik. Zaten şu figürde de belli oluyordu. Şimdiden söyleyeyim, keşke kumaş <laughs> olsaydı. Zaten incelemelerimin yarısında şikayet ettiğim şeyin plastik şeylerin genelde örtü giysilerin kumaş olması üzerineydi benim isteğim. Bakalım, eklemleri sağlam. Zaten TVC'nin klasik bildiğiniz gibi her yerinde eklem oluyor. Şöyle döndürelim. Şurada silah koyması için bir silah kablo. Silah ne deniyor onlara ya? Silah koyma yeri işte. Onun bir ismi vardı, unuttum. Şöyle silahını da eline bakalım, takalım. Hop. Greef Karga'mız hazır. Şöyle yüzüne odaklayalım figürü. Yüzü de gayet güzel. Sakalı bembeyaz, kafası simsiyah. Aynı dizide olduğu gibi. Yani güzel figür. Ama keşke birinci sezon halini yapsalarmış. Ya mesela şöyle bir şey oldu. Black Series'de birinci sezon halini yaptılar. The Witcher Collection'da ikinci sezon hali yaptılar. Hani ikinci sezon hali de çok güzel. Bence renkleri daha güzel ikinci sezon halinin. Ama birinci sezon halini yapsalar da daha iyi olurdu. Çünkü daha birinci sezon halini yapmadan ikinci sezon halini yapmaları biraz garip olmuş.
Figür olarak gayet güzel figür. Kalıplı, uzun boylu. Eklemleri de sağlam. Ama dediğim gibi keşke şu plastik giysisini kumaş yapsalarmış. Daha iyi olurmuş. Bunu internette ben bazı insanlar gördüm. Yani çıkartmışlar. Zaten şuradan kafasını çıkarıp şuradan çıkarabiliyorsunuz. İnsanlar bunu gidip dikip kumaş yapmışlar. Yani yapılır mı? <laughs> Uğraşılır bayağı. Çünkü detaylı bir şey var. Ama yani bilmiyorum. Böyle de kötü değil tabii ki. Güzel figür. Yani Baby Yoda'dan daha çok beğendim açıkçası. Ama kumaş yapsalar daha iyi olurdu. Yani Greef Karga'nın figürünü bayağı istiyordum. Hani ilk çıktığında hatta şey olmuştu. Bu Hasbro'nun uzun zaman sonra ilk dijital renderladığı ve o şekilde ön sipariş açtığı figür. Dijital render'dan ne demek istiyorum? Normalde mesela Hasbro bir figür pre-order yapmadan önce genelde hani figürün bir şeyini, prototipinin fotoğrafını koyar. Gene eklemini falan görürsün ama Greef Karga'yı satışa koyduklarında sadece dijital halini, yani planlı halinin fotoğrafı vardı ve ben de öyle ön sipariş vermiştim. Hani ne olacağını bilmeden. Ne olacağını bilmeden derken final ürünün nasıl bir şey olacağını tahmin etmeden. Yani güzel. Ben beğendim. Sadece kumaş olsa tekrardan daha iyi olurdu. Tek şeyimiz kumaş, kumaş, kumaş. Böylelikle Mandalorian ekibimde bayağı toplamış oldum. Bir eksik armor kaldı. Onu hala alamadım. İleride bir zaman alırız. Zaten acelesi yok. Son zamanlarda çok güzel şeyler aldım. Bir süre bir şey yüksek ihtimal almam. 3D baskılarla uğraşırım. Onu ileride illa karşımıza çıkar yani. Kovalamaya gerek yok. Vallahi ben çok beğendim. Güzel figür ya. Kendi oyuncusunu sevdiğimden dolayı da belki bu kadar figür beğenmiş olabilirim. Çünkü bunu çok beğenmeyen figür var. Hani leş diyenler var, böyle orta diyenler var ama ben beğendim. Evet, Greef Karga figürümüzü de böyle şöyle kutusuyla birlikte görelim. Şunu ayakta dursun. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki figür inceleme videosuyla görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.